Herkese merhabalar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çiftinin düğününden yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çiftinin düğüne giriş anı. Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çiftinin evet dedikleri anın görüntüsünü sizler için sundum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Yeni bilgi ve haberlerle yeniden sizlerle olmaya devam edeceğim. Hoşçakalın arkadaşlar, sizlere iyi seyirler.